Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir kış hazırlık videosuyla karşınızdayım. Çok vaktinizi almadan bu müthiş tarifin yapımına geçelim. Ben yaklaşık 20 kilo patlıcan kullandım. Patlıcanlarımı güzelce yıkadım. Ben kemer patlıcan kullandım. Patlıcanlarımızı güzelce temizledikten sonra yapımına geçelim. Patlıcanlarımızı güzelce oyalım. Çünkü içinde çekirdek kalırsa veya fazla etli kalırsa kurtlanır, yumuşama yapar. O yüzden içini güzelce oyalım, temizleyelim. Çekirdek kalmamasına özen gösterelim. Arkadaşlar ben içine atıp ziyan etmedim. Onun yerine kuruttum. Kurutmak istemeyenler de yaş halindeyken kızartıp yiyebilirler. Arkadaşlar bir patlıcan bu kadar güzel olabilir mi? Kurutması, kızartması, her şeyi çok güzel oluyor. Kemer patlıcan kullanma sebebim temizlenirken daha kolay temizleniyor. Kururken daha çabuk kuruyor ve kaynarken lokum gibi oluyor yemeği. Benim kurutmada ve közlemelik yemeklerde en çok tercih ettiğim patlıcan kemer patlıcan. Arkadaşlar patlıcanımı kesme sebebim ikisinin aynı boyda olmasını istiyorum. Ben sunuma çok önem veriyorum. İkisi aynı boyda olursa benim için daha iyi oluyor. Eğer aradaki fazlalığı almasaydım ikisi de çok büyük olacaktı. O yüzden arasındaki fazlalığı alıyorum. Onu da ziyan etmiyorum. Onu da kurutuyorum. Biz kuru dolmayı çok seviyoruz ve çok tüketiyoruz. O yüzden yazın bolca yaparız, kışın rahat ederiz. Yazın bir gününüzü alır, zor bir aşamadan geçer ama kış boyu rahat edersiniz arkadaşlar. Arkadaşlar üzerine basarak tekrardan söylüyorum. İçinde çekirdek kalmamasına özen gösterin. Yoksa bu verdiğiniz bütün emekler boşuna gider. Zaten kemer patlıcan çok kolay oyulacaktır. Hemen temizleniyor. Bu şekilde temizlenmesi gerekiyor. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde temizledim. Arkadaşlar patlıcanlarımı tuzlu suya katıyorum. Arkadaşlar tuzlu suda bekletme sebebim hem o acı suyunu atacaktır hem de kuruttuğunuz zaman üzerinde bakteri oluşmayacaktır. Kış boyu rahat edeceksiniz. Benim patlıcanım çok olduğu için ben bir çay bardağı kullandım. Siz de o kadar kullanabilirsiniz patlıcanınızın ölçüsüne göre. Gördüğünüz gibi patlıcan içlerimi ve fazlalıklarını da tuzlu suya katıyorum. Kararmaması için ve güzel kuruması için katıyorum. Onları da sıkıp ipe asacağım. Onları da kurutacağım. İyice karıştıralım. Tuz suyla iyice özleşsin. Arkadaşlar kesinlikle tuzlu suyun içinden çıkardıktan sonra yıkamayın. Onları süzgeçte süzeceğiz.
Gördüğünüz gibi ben patlıcan içlerimi ve fazlalıkların hepsini kattım. Hepsini güzelce bitirdim. Arkadaşlar bunların hepsini annem yaptı. Ben yapamıyordum bunları. Annem bana yaptı bunları. Ben de yapıyorum ama annem kadar güzel yapamıyorum arkadaşlar. Çünkü yılların ustası. Size bahsettiğim gibi tuzlu suyun içinden çıkardıktan sonra yıkamadım. Onları süzgeçten geçiriyorum. Üzerindeki su aksın. Arkadaşlar kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Bazılarınız abone oluyor ama bildirim zilini açmayı unutuyor. Lütfen bildirim zilini açın. Kanalımda mutfağa dair her şeyi bulabilirsiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bütün patlıcanlarımı yerleştirdim. Hepsini ağız üstü yerleştiriyorum ki içindeki acı su aksın. Arkadaşlar şu patlıcanların güzelliklerine bakar mısınız? Burada da patlıcan içlerim ve fazlalıkları var. Onları sıktım ve süzgece aldım. Şimdi de onları ipten geçireceğim. Şu acı suya bakar mısınız? İçindeki bu acı su. Şimdi de ipten geçiriyorum. Arkadaşlar ben bu tarifi yaparken yanıma bir avuç da makarna aldım. Bir kaseye kattım. Makarnanın sebebini sorarsanız ise patlıcanlarımı katarken aralarına katıyorum. Birbirlerine yapışmaması için. Eğer ki makarna katmazsam birbirlerine yapışacaktır ve araları hava almadığı için çürüyecektir. Ben bu şekilde yaptım ve bir tanesi bile çürümedi. Eğer ki makarna katmazsanız birbirine yapışacaktır ve her gün kontrol etmek zorunda kalacaksınız. Bu yöntemi denerseniz asarsınız, kuruduğu güne kadar hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Arkadaşlar size anlatmak istediğim buydu. Astığım günden beri hiç kontrol etmedim ve hiçbir yapışma olmadı gördüğünüz gibi. Hepsi çok güzel bir şekilde kurudu. Allah güzel günlerde yemeği nasip eder inşallah bize. Şunların güzelliklerine bakar mısınız? Bunlar da patlıcan içlerim ve fazlalıkları. Arkadaşlar ipimi sorarsanız ise ben pamuklu ip kullandım. Eğer ki makarna kullanırsanız hangi ipi kullanırsanız kullanın fark etmez. Çünkü makarna birbirine yapışmasına izin vermeyecektir. Şimdi bunlar güzelce kurudu. Bunları kavanozlara katma vakti. Ama ilk baş hepsini ipten çıkartacağım. Arkadaşlar bakar mısınız? Çok güzel bir şekilde kurudu. Bunu saklamanın iki yöntemi var. İsterseniz büyük bir kavanoza katıp saklayabilirsiniz. İsterseniz de poşetleyip buzluğa katabilirsiniz. Hangisini kullanırsanız fark etmez. Eğer ki yaşadığınız şehir nemli ise, korkuyorsanız böceklenmesinden, ben her bir kavanozuma bir yemek kaşığı tuz atıyorum. Hiçbir şekilde böceklenme olmuyor. Ben de Adana'da oturuyorum. Hiçbir sıkıntı yaşamıyorum.
Arkadaşlar, annem her yaz bu kuru patlıcanları yapıyor. Dediğim gibi bir yemek kaşığı tuz katıyor. Kış boyu rahat ediyoruz. Hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz. Ve şimdi de patlıcan içlerimi de bir kavanoza katacağım. Onları iplerinden çıkarmıyorum. Arkadaşlar, bunları da kışın yemeklerimizde kullanacağız. Kızartmasını, kavurmasını hepsini yapabilirsiniz. Hepsi çok lezzetli oluyor. Arkadaşlar, bence bu tarifi deneyin, pişman olmayacaksınız. Gördüğünüz gibi ben bir avuç makarna kullandım. Arkadaşlar, eğer çalışıyorsanız bu makarnaları kesinlikle katın. Çünkü her gün bakamayacaksınız. Ve bu makarnalar sayesinde patlıcanlarınız birbirine yapışmayacak ve çürümeyecek. Gördüğünüz gibi hepsine birer yemek kaşığı tuz ekliyorum. Sonra da kapağını sıkıca kapatıp karıştırıyorum ki tuzu her yerine eşit gelsin. Çünkü tuzun olduğu yerde bakteri oluşmaz. Tuzu katarsanız eğer kış boyu rahat edeceksiniz. Ve bugünlük bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bazılarınız abone olup bildirim zilini açmayı unutuyor. Lütfen bildirim zilini açın. Denedikten sonraki sonuçlarınızı yorumlar kısmına yazarsanız çok sevinirim. Çok merak ediyorum. Ve bana destek olmak istiyorsanız videolarımı beğenip yorum yazmayı unutmayın. Başkalarıyla da paylaşıp kanalımın büyümesinde yardımcı olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.